Online değil bu arada. Acaba
Oğlum, benim güzel silahım vardı.
ne bileyim.
Bu Joyton hala konuşuyor.
Okey, devam ya.
Joyton bro, why you are still here?
Devam ediyorum.
<laughs> No bro, just skill.
Telefonum vardı. Kan mı coştu? Telefonum geliyor mu sana o kadar?
Bye.
Gördüm orada.
Ben artık uzun bir süre Basp'i oynayacağım.
Çok iyiydi.
Oy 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 oy.
Canım
Kafa Polis bey.
çekiyor Baspi'yi. Ben şu klavyeyi
Kırdım.
Ama Sniper'a da bir crossbow mu alsam ya?
Let's go. Bir dakika. Öldürmeye
Hı? Crossbow yakışır gibi. Okey. Bir dakika, niye? Görüntü yok mu şu an yayında? Oha. Bir şey olabilir mi? Bir dakika abi. Ne alaka ya? Ben niye göremiyorum şeyde? Allah Allah.
Tek itemin senin maaşını alır diyor. Tamam. Devam et, devam et.
Niye öyle?